Herkese merhabalar, ben Hakan Ünsal. Geçen haftaki iPhone ve iPad'lerin bilinmeyen özelliklerinden sonra bu haftada yine WatchOS'in yeniliklerini anlatmak yerine artık iyiden iyiye bir akıllı telefona dönüşen Apple Watch akıllı saatlerin bilinmeyen 21 özelliğini sizler için bir araya getirdim. Bölümde fark edeceğiniz gibi tüm ayarları saat üzerinden gerçekleştirdim. Yani artık iPhone'lara olan bağlılığı ortadan kalkmış diyebilirim. Bu arada Apple Watch'larda WhatsApp, Instagram veya Facebook gibi sosyal medya uygulamalarını kullanmak isterseniz şuralardaki ve şuralardaki paylaşımlarıma göz atın derim. Eskiden Casio'nun dijital saatlerini kullananlar varsa hatırlayacaklardır. Her saat başında bir sesli bildirim alabiliyorduk. Aynı özelliği Apple Watch'larda aktif hale getirmek için ayarlar saat menüsünden çanlar sekmesini aktif hale getiriyoruz. Altındaki sesler sekmesinden ise bildirim sesini kuş veya çan olarak ayarlayabiliyoruz. Aygıtlarımı bul uygulamasından iPhone veya iPad gibi tüm cihazlarınızın konumunu görebilir veya ses çalmalarını sağlayabilirsiniz. Ancak işin en güzel yanlarından biri aynı menüden her bir aygıt için ayrı ayrı olmak üzere unutulduğunda bildir sekmelerini açabilirsiniz. Böylelikle cihazlarınızdan biri çalınır veya bir yerde unutursanız akıllı saatinizden bildirimler alabileceksiniz. Eski adı Nefes olan uygulamanın yeni adı Farkındalık olmuş. İçerisinde yine nefes ve düşünme olmak üzere iki farklı egzersiz bulunuyor. Nefes egzersizi sadece tasarımsal olarak iyileştirilmiş ancak yeni eklenen düşünme egzersizi özellikle konsantre olmayı kolaylaştıran ekran animasyonu ile oldukça ilginç diyebilirim. Eskiden harici seçeneklerle gerçekleştirebildiğimiz uyku takibini artık aynı isimli yerleşik uygulaması yapabiliyor. Uygulamaya girdiğinizde kapalı durumda olan ayrıntılı planı da açarsanız hafta içi ve sonu için ayrı ayrı olmak üzere yatma ve kalkma zamanlarını ayarlayabilirsiniz. Eskiden saat kadranlarının sırasını sadece iPhone'lardaki Watch uygulaması ile değiştirebiliyorduk. Ama artık ekrana bir kere basılı tutunca saat kadranlarını özelleştirebiliyor, bir kere daha basılı tutunca da yerlerini değiştirebiliyoruz. Uygulamalar ekranındayken uzun süre basınca çıkan ızgara veya alfabetik liste görünümü menüsü tekrar geri geldi. Eğer her iki opsiyonda da uygulamaların yerlerini değiştirmek isterseniz bu sefer de uygulamaları düzenle sekmesine basarak bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Dünya Saati, Portreler ve Nike Bounce olmak üzere 3 yeni saat kadranı eklendi. Portre modunda çekilen kişi veya objeleri algılayan yapay zeka, saat bilgisini konunun arkasına yerleştirirken aynı zamanda fotoğrafa 3 boyutlu bir hava da katıyor. Bu özelliği kullanabilmemiz için fotoğrafların portre modunda çekilmiş olması gerekiyor. Dünya Saati yine Apple'ın tasarım harikası diyebileceğim bir başka kadranı iken benim favorim sade, şık ve hareketli görünümüyle Nike Bounce.
Fotoğraflar uygulamasında anı, öne çıkan seçenekler veya favoriler olmak üzere 3 farklı albüm bulunuyor. Buradan herhangi bir fotoğrafa girdiğinizde ise sağ aşağıdaki paylaş butonuna basarak iMessage veya e-posta üzerinden arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Kadran yarat sekmesindense fotoğrafı kullanabileceğiniz saat arayüzü oluşturabiliyorsunuz. Benzer paylaşım menüsü geliştirilen bir başka yerleşik uygulama olan müzikte de bulunuyor. Buradan ister iPhone'unuza eklediğiniz son parçaları görebilir, isterseniz de listelerinizi veya albümlerinizi 3 noktalı simgeye bastıktan sonra çıkan paylaş sekmesinden istediğiniz kişilere yine aynı yöntemlerle gönderebilirsiniz. iPhone'lara yeni eklenen odak modunu Apple Watch akıllı saatlerden de açıp kapatabiliyoruz. Bunun için ekranı yukarı sürükleyerek çıkan denetim merkezinden i simgesine basarak rahatsız etme veya önceden oluşturulan iş, uyku veya sürüş gibi seçeneklere ulaşabiliyoruz. İsterseniz ayarlar odak içerisindeki herhangi bir sekmeden yeni bir programda yaratabilirsiniz. iPhone'larda parmak izi okuyucusu bulunmadığından dışarıda maske takılıyken Face ID ile telefonu açmak tam bir işkenceydi. Ve bildiğiniz gibi Apple yayınladığı bir güncelleme ile telefonu akıllı saat üzerinden de açabilmeyi sağlamıştı. Şimdi tam tersini, yani iPhone ile Apple Watch kilidini açmak için ayarlar, parola menüsünden kilidi iPhone ile aç sekmesini açık hale getirebilirsiniz. Ayarlar SOS menüsünden yan düğmeyi basılı tutma sekmesini etkin hale getirerek akıllı saati acil durum çağrılarına açabiliyorsunuz. Sonrasında yan düğmeye 5 saniye boyunca basınca SOS çağrısı için geri sayıma sesli bir şekilde başlayacaktır. Aynı menü altında eğer isterseniz düşme algılama özelliğini de aktif hale getirebilirsiniz. Umarım bu özelliği hiç kullanmak zorunda kalmazsınız ama eğer düşerseniz ve akıllı saat sonrasında sizden bir hareket algılamazsa önce iyi olup olmadığınıza dair size sorular soracak. Yine herhangi bir cevap almaması durumunda aynı SOS çağrı sürecini başlatacaktır. Denetim merkezindeki Telefonumu Bul uygulamasına bir kere bastığınızda iPhone yerini ses çalarak belli edebiliyor. Ancak Telefonumu Bul simgesine uzun süre basarsanız bu durumda iPhone'dan hem ses çalacak hem de flash ışığı yanıp sönecektir. Böylelikle karanlık ortamlardaysanız telefonunuzu çok daha kolay bulabileceksiniz. Saatinizin ekranı açıkken iki parmağınızla beraber dokunursanız
14.21.
Siri size saati sözlü olarak belirtecektir. Eğer bu işlemi yaptığınızda söylemiyorsa ayarlar, saat, saati seslendir sekmesini açmanız gerekiyor. Apple Watch'unuzda alan sıkıntısı yaşıyorsanız gereksiz uygulamaları direkt akıllı saatinizi kullanarak da kaldırabilirsiniz. Bunun için uygulamalar ekranından liste görünümüne geçip silmek istediğiniz uygulamayı sola sürükledikten sonra çıkan çöp kutusuna basabilirsiniz. Ya da ikinci bir seçenek olarak ızgara görünümünde uygulamaları düzenleme menüsüne girdikten sonra kenarlarda beliren çarpıları da kullanabilirsiniz.
Eğer iPhone'unuza kurduğunuz her uygulamanın akıllı saatinize otomatik olarak yüklenmesini istemiyorsanız, bu işlemi manuel olarak kendiniz gerçekleştirmek istiyorsanız ayarlar AppStore menüsünden otomatik indirmeler sekmesini kapatabilirsiniz. Akıllı saatinizin ekran görüntüsünü almak isterseniz bu işlemi Digital Crown ve yan düğmeye aynı anda basarak yapabiliyorsunuz. Eğer bu yöntem çalışmıyorsa ayarlar, genel altından ekran resimlerini etkinleştir sekmesini açabilirsiniz. Şimdi de birkaç pratik kullanım ipucundan bahsedersem, herhangi bir uygulamada gezerken yukarı dönmek için ekranın üst bölümüne bir kere dokunabilirsiniz. Digital Crown'a iki kere bastığınızda son kullandığınız uygulamaya hızlıca geri dönebilir. Eğer ekran donar veya herhangi bir sıkıntı ile karşılaşırsanız açık uygulamayı kapatmaya zorlamak için önce yan düğmeye uzun süre basın, sonrasında Digital Crown'a da bir kere basarak bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Son olarak Apple Watch'ların sesli çeviri özelliğinden de bahsetmek istiyorum. iOS 14 ile eklenen çeviri uygulaması aynı şekilde Apple Watch akıllı saatlerden de kullanılabiliyor. Ancak seçenekler arasında maalesef henüz Türkçe dil desteği bulunmadığından
Henüz Türkçeden çeviremiyorum.
ülkemizde kullanılamıyor. Umarım bu özellik de yakın zamanda eklenir ve akıllı saatimizi sesli çeviri aracı olarak da kullanmaya başlayabiliriz. Evet, umarım Apple Watch akıllı saatler hakkında verdiğim ipuçlarını beğenmişsinizdir. Eğer kanalda görmek istediğiniz farklı telefon, saat veya ürünlere ait ipuçları varsa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Son olarak videoyu sonuna kadar seyredenlere teşekkür ederken her zaman olduğu gibi bana destek olmak için hem kanala hem de Instagram hesabıma abone olup zil tuşuna basabilir ve hatta arkadaşlarınıza da önerirseniz süper olur. Haftaya farklı bir bölümde veya önceden yayınladığım 99 bölümün herhangi birinde tekrar görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Telefonu akıllı saat üzerinden ile telefonu akıllı saat üzerinden de açabilmeyi ayarlar sos ne sosu ya? Apple Watch'unuz.